Oha.
Fimbulwinter'ın pençesinde. Hmm. DualSense güzel titriyor. DualSense bayağı güzel titriyor bu arada. Şeyi güzel vermişler bak. Kızakla şu an giderken o şeyler iyi.
Oha.
I hope Fenrir got some sleep.
Takır tukur takır tukur takır tukur.
Maybe he'll be ready to eat when we get home.
Ha Fen Fenrir. Fenrir ilk oyunda var mıydı Fenrir?
He is quite sick, Atreus.
Fenrir.
I know, but he was a little better yesterday.
Fenrir'i siz ne ara karşılaştınız lan?
Mantıklı. Until he wasn't.
Nihat Güney hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için.
If he keeps eating, I'm not giving up on him.
Oha.
Kamera niye böyle ya? Niye sürekli ağaç tepelerine bakıyorum ben şu anda? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Kamera niye ters? Dikey kontrol. Bu niye açık lan?
Oha.
Anasını satayım.
Hear that?
Ben diyorum ne oluyor? Terse dönmüş, niye bilmiyorum.
Is it her?
Şey mi geliyor? Freya mı geliyor? Direkt fragmandaki sahnede oyunun başı mıymış?
State is not far.
Freya'nın bize saldıracağı. Jolie hoş geldin. Teşekkür ediyorum desteğin için.
Get ready.
Direkt Freya boss savaşıyla başlasa ne kadar da iyi olurdu. Yok baştan bu God of War retro incelemesi gelmez mi? God of War retro incelemez. God of War hiç retro sınırı şeyinde bir oyun değil ya. Sınıflamasında bir oyun değil benim için yani. Retro değil yani. Ama hani bir gün bir God of War incelemesi yapacak olsam eskilerden şey yapmam.
She wouldn't give up that easy, would she?
She never does. Stay alert.
Ee, e bu cahilin aslanı hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için.
Para.
Hani sıfırdan başladık God of War. İzlemek, izlemek ve oynayabildiğim çıktığını bile bilmiyorum.
There she is! Father!
Ha iyi. Bu arada şunları basılı tuta çevirdim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hani abanmaktan satışa basılı tuta çevirmek şu anki elim için daha iyi olacak dedim. Sen kürkün ne ara kaybettin lan? Gitti mi kürk?
Up there!
Aa, yakışıyordu be Kratos gülüm ya. O sana yakışıyordu. Niye bu kadar çabuk kaybettin onu?
Coming down!
Tamam hadi inelim de savaşalım hadi. Hadi inelim de savaşalım hadi. İlk oyundan beri bekliyorum. Freya ile savaşmak istiyorum. Let's go! Kendi adına konuş Kratos, ben istiyorum. Freya'nın ağzına ağzına çakmak istiyorum. Hayatını kurtardık. Hala minnettar değil.
I have you.
Kendi oğlu bildiğin boğazını zıka sıkı öldürecekti. Hayatını kurtardık diye biz suçlu olduk yani.
Protection stave is near.
Kendi adına konuş. Ben Freya'nın ağzına burnuna dalmak istiyorum. Ağzını burnunu dağıtmak istiyorum. Bilmiyorum öyle bir şey izin verecekler mi ama muhtemelen vermeyecekler.
Oh no!
Çünkü
Freya, we're not your enemy!
okey.
Please don't make me do this!
Sık. Gerek yokmuş. Gerek yokmuş.
Oha.
Freya, sen bunu şimdi sürekli denemeye devam mı ediyorsun? Her fırsat bulduğunda dalıyor musun bizimkilere böyle? Muhtemelen tabii. Muhtemelen. Bayağı bir öfkeli durumla ilgili. <laughs> Yapmam gereken bir şey yok galiba şu anda. Var mı? Ben mi çarptım? Yok, ben çarpmadım. Yetişmişim.
We're through the stage.
Yetişmişim.
We made it.
Ah.
Let us go home.
Speki, Svanna, up.
Speki Svanna. Kurtların isimleri bunlar mı? Fenrir nerede?